Arkadaşlar merhaba. Bugün gelgitli ilişkiler açılımı yapmak istiyorum. Arada bir belirsizlik olan, yani ilişki var mı yok mu anlayamadığınız böyle biraz karmaşık bir yapıda olan ilişkiler için güncel durum ne diye bakacağım kartlara. Bakalım beraberce kartlarımızı karıştıralım. on bin takipçi olduk. Herkese beni takip eden, izleyen, dinleyen, destek olan, yorum yazan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız diyeyim. Bu bir genel açılım. Herkese hitap edemeyebilirim. Buradan duyacağınız bir kelimeyi, bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle hazırlayacağım kartları. Beraber karıştıralım. <clears throat> Siz de ben, benimle beraber niyet alın. Karşınızdaki, aklınızdaki kişiyle böyle gelgitli ilişkisi olanlar, arada böyle bir belirsizlik durumu hakim olanlar. Arkadaşlar bu videoyu ne zaman dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz. Kartları bugün çingene açılımı yapacağım. Böyle üstten üstten açacağım. Ee, şöyle beraberce koyalım. Şimdi bunların ikisini hazırladık. Bir de konuşturma kartlarından seçeceğiz <clears throat> beraber. Yine en sonunda melek kartlarından bize tavsiye vermesi için kartlardan seçeceğiz. Yine onları da karıştıralım beraber. Aslında böyle uzamasını istemiyorum ama bazen yorumlara yazılıyor. O yüzden ben rahatsızlık duyuyorum. Ee, tek tek burada karıştırıyorum önünüzde. Kesiyorum, kartları hazırlıyorum. Tamam. Üstten üstten açacağım. Bugün o şekilde niyetlendim. Çingene açılımı olacak arkadaşlar bu. Şimdi şöyle başlayalım. Aklımızdaki kişiyle arada bir belirsizlik durumu hakimse, karışık karmaşık bir ilişki içerisindeysek şu anki güncel enerjide neler var diye bakalım, kartlara bir soralım. Bugün ne bilmemiz ne duymamız gerekiyormuş kartlardan. <clears throat> Şöyle kaldıracağım kartları. Şu, şu tarafa doğru aslında görmenizi de istiyorum, bir yandan devam etsin. Tamam. İhtiyacımız olursa tekrar kart seçeceğiz çünkü. Laro'dan da seçelim. Bugün biraz koyu renkli oldu kartlar. <clears throat> Bugün bunlara niyetlendim. Şöyle şimdi konuşturma kartlarından alalım. Ay, üç tane seçeceğim onlardan da. Bir tane de melek kartı alacağım. Ee, tavsiye niyetinde melek kartı, bakalım bize ne söyleyecek. Ondan da şöyle bir tane alacağım açılımın sonu için. Gerekirse yine kartlardan yardım, destek alırız arkadaşlar. Melek kartını şöyle bırakalım. Şöyle görebiliyor musunuz? <clears throat> Şimdi beraberce açarak gidelim. Aklımızdaki kişi, karşımızdaki kişinin şu an böyle neden bir gelgitli durum içerisinde, bir türlü neden kararını veremiyor ya da bu ilişki var mı yok mu tam size neden gelemiyor ya da neden tam gidemiyor. Yani arada bir belirsizlik, belki size kapıyı tam kapatmamış ya da tam açmamış olabilir karşı taraf. Onlar için bir açılım yapacağım arkadaşlar. Evet. Yani kafası o kadar karışık ki seçim yapamadığı böyle bir dönemden geçiyor. Ee, arkadaşlar bu bir kaoslu bir ilişki ya da şu an karşınızdaki kişinin hayatında bir kaoslu bir durum var. Yani e, sanıyorum böyle ya e, etrafındakilerle ya da böyle bu ilişkinin başından beri tam anlamıyla böyle düzlüğe çıkılamayan, hep bir kaos, bir çatırdama yaşanılan bir durum hakim. Çünkü kişi gelgitleri olan, kafası karışık, hangi yönü seçeceğini bilemediği bir e, durumda şu anda. Yani bakın bu bilinç altında bazı Ee, önceden beri kafasına taktığı bazı konular, sorunlar olabilir. Kendini gelecekle ilgili hazır hissetmiyor olabilir. Maddi ya da manevi anlamda gelecekten korkuyor olabilir. Bu biraz böyle aslında arafta kalan bir kişi. Çünkü onun hayatına, karşınızdaki, aklınızdaki kişinin hayatında şu an kaoslu bir durum e, var ve bunun etkileri devam etmekte. Belki bu yüzden de kafası da karışık olduğu için bu kaos ortamından düzeltip e, oradaki yolunu bulamayıp size de belki hep bir arada belirsizlik bırakmış olabilir arkadaşlar. Bakalım. Konuşturma kartlarını da sonra açacağım. Ben şöyle kenara bırakayım konuşturma kartlarını da. Ay. Aynı zamanda böyle değnek kraliçesi çıkmış. Beni e, aslında kartları bilenler de ya da böyle öğrenmeye çalışan arkadaşlar da dinliyor arkadaşlar. Böyle o yüzden de bazen hani söylemek de istiyorum kartların e, isimlerini. Değnek kraliçesi bu bir e, yani egolu bir durum olabilir. Kendi egosundan, gururundan size gerçekleri söyleyememiş, içinde bulunduğu durumu tam net size açıklayamamış e, bir biri var karşınızda arkadaşlar. Yani böyle e, ego duvarının altına gizlenmiş, aslında e, belki sizden daha eksik yapıda bazı konularda, maddi manevi konularda kendini daha eksik hissettiği için ama öyle görünmek istemediği için de biraz böyle egonun ego duvarının altına sığınmış biri de olabilir. Bu bir ateş burcu olabilir arkadaşlar. Ateş burcu siz de olabilirsiniz aynı zamanda. Ama burada bir kraliçe e, baskısı var. Burada diyebiliriz ki e, değnek kraliçesi, yani siz de belki ona o şekilde davranıyor olabilirsiniz. Yani aranızda böyle bir egolu durum olabilir. Eğer beni dinleyen taraf bayansa arkadaşlar, hani bayan tarafı da biraz böyle ego gurur yapmış olabilir. Aslında E, bakın ama bir taraf, karşı taraf gerçekleri konuşmada, gerçekleri söyleyememede, e, bir şeyleri böyle kendi içinde tutmada e, aslında hani bununla ilgili böyle bir çatışma yaşıyor. Kendi içinde size tam net bir şeyleri söyleyemediği durumlar var arkadaşlar. Evet, bir fikir olarak böyle belki ufaktan böyle bir adım atıyor, bir şey söylüyor yani ya da e, bahsetmeye başlıyor ama tam net size hayatıyla ilgili gerçekleri net olarak söyleyemiyor olabilir arkadaşlar. Bakın aslında kart birbirini çok iyi tamamladı. Yani gerçeklerin üstünü örtmeye çalışan, biraz böyle hayatıyla ilgili bir şeyleri tam net size söyleyemeden, söyleyemeyen biri var. Belki siz bu gerçekleri öğrendiniz arkadaşlar ve bununla ilgili artık siz de ego gurur yaptınız. Beni dinleyen taraf özellikle bayansa gerçekleri sakladığı için siz de belki bu gerçekleri öğrendiniz ve bununla da ilgili aranızda böyle kaoslu bir durum yaşanmış olabilir. Çünkü karşınızdaki kişi bir şeyleri örtmeye çalışan bir e, durum, vaziyet içeren herhalde e, halleri var. Yani bu aralar hayatıyla ilgili sizden tam anlamıyla size açılamadığı bazı durumlar var diyeceğim. Bakalım şimdi e, bu şekilde geçmişle ilgili bu şekilde, yani kaoslu bir geçmişiniz var bu ilişki içerisinde arkadaşlar. Şimdi kişinin zihninde neler var diyelim. Ay aslında yani zihni, kalbi, belki burada hani çok ayrım da yapmamamız lazım ama bakın duygularıyla seçim yapmak isteyen ama bunu tabii mantığına da uydurmak isteyen bir kişi var. Yani duyguları var, evet, e, duygularıyla bir haber size bir e, gelecekle ilgili bir haber göndermek istiyor. Burada e, kupa prensi çıkmış. Prensler hep bir küçük haber niteliğindedir. Ama seçim de yapamadığı, aslında hayatta belki bir sürü olasılığın içinde hapsolduğu bir durum var. Karşınızdaki kişiyi ya engelleyen bir durum olabilir, aileyle ilgili bir faktör olabilir, belki e, çocuklarla ilgili bir durum olabilir, belki evlenmiş ayrılmış çocukları olabilir ya da geçmişinden bir ilişki halen devam ediyor ya da ara ara böyle hortluyor, ara ara e, geçiyor olabilir. Bununla ilgili arkadaşlar böyle seçim yapamadığı duygusal konularda aslında size haber göndermek istiyor ama kafasının da karıştığı bir durumları var. Zihninin içinde düşündüğü, taşındığı arkadaşlar. Ee, bununla ilgili belki üçlü bir durum içerisinde de olabilirsiniz. Belki bir tarafta hala bitmemiş yazılı bir şeyler var. Bu bana bir mahkemeyi ya da bir resmi evliliği de anlatır. Bakın arkadaşlar, beni dinleyen tarafta tabii ki herkesin hikayesi farklı, herkesin senaryosu farklı. Ama bu senaryoda üç Arkadaşlar video kesmek zorunda kaldım ama e, dediğim gibi yani burada üçlü bir durum yaşanıyor olabilir. Arada bir taraf e, hali hazırda geçmişten böyle bir mahkemeli durumları olabilir ya da resmi olarak tam boşanamamış, bir tarafı tam böyle bitirememiş olabilir. Böyle bir enerji içerisinde hali hazırda bu yazılı olarak devam ediyor kişinin hayatında. Aslında bakın mutluluk, e, kalbinde sizinle ilgili böyle bir mutlu aile yuva kurma, tekrardan böyle mesela çoluğa çocuğa karışma ama Geçmişinde yaptıklarına da yine böyle bir şeylerden ötürü de pişmanlık duyan, e, sizinle tamamlanamamış bir kişi var karşınızda. Aklınızdaki kişi biraz böyle aslında bakın çok pişman olmuş, sizi düşünüyor. E, tekrardan tamamlanmak, tekrardan bir aile, bir yuva kurmak, çoluğa çocuğa karışmak istiyor ama geçmişinde bu yazılı olan, yani resmi anlamda onu engel olan, teşkil eden bir durumlar var. Yani engel teşkil eden bazı durumlar var. Evet, pişman mı? Bu için, bunun içinde bulunmaktan hali hazırda pişman. Sizinle çünkü tamamlanmak isteyen böyle bir karşı taraf var. Yani aslında duygusal olarak arkadaşlar sizinle bu ilişkiyi ciddiye bağlamak, çoluğa çocuğa karışmak ya da artık bu konuların toparlanması, yeniden mutlu, yeniden bir yuva kurma e, isteği var ama geçmişle ilgili bazı pişmanlıkları var karşınızdaki kişinin. Gelecekle ilgili açalım arkadaşlar kartları. Ay bakın aslında burada da mahkeme dedim ama yine bir mahkeme kartı çıkmış. Biri yan kartlarda, biri hani e, tarot esas e, klasik kartlardan çıkmış. Yine böyle aynı kartların aslında devamı gibi. Bakın ay çok güzel bir kart. E, gelecekle ilgili arkadaşlar kişi zaten sizi seviyor. Eğer bununla ilgili böyle aranızda e, kendi içinizde karşı tarafın sevgisinden emin değilseniz kişi sizi seviyor. Umarım beni bugün e, ihtiyacı olan ya da bunu duyması gereken kişiler dinler. Yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bakın zeytin dalı çıkmış gelecekle ilgili. Yani size duygularıyla aslında adım atmak isteyen bir insan var. Tekrar küçük de olsa bir haber göndermek isteyen, size de zeytin dalı uzatmak istiyor. Ama onun hayatında sözleşmeli ya da böyle yazılı olarak engeli teşkil, engeller teşkil eden durumları var arkadaşlar. Bu bir parayla ilgili bir konu olabilir e, ya da halen boşanamamış ya da ayrılamamış, geçmişindeki durumu, konuyu bitirememiş ama yavaş yavaş bir şeylere uyanmaya başlamış. Aslında bir şeyleri farkına varmaya başlamış bu kişi. Sizi seviyor mu? Evet, seviyor diyebilirim. Yaptığı şeylerin, size karşı yaptığı bazı durumların, hareketlerin, konuşmaların aslında hata olduğunu anlamış. Yani e, belki size kırıcı sözler söyledi, belki hak etmediğiniz tavırlarda bulundu ama bunun bir hata olduğunu anlamış arkadaşlar. Ama hatasını bildiği halde yine böyle e, gururundan da çok ödün vermek istemeyen, bunu da çok fark ettirmek istemeyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Gelecekle ilgili son kartlarımız bakalım ne diyecek. Ay çok güzel. Yani hep birlikte devam etti. Hep böyle kupa, kupa kartları. Kupa arkadaşlar aslında iç dünyamızı, duygusal hayatımızı bize gösterir. Burada yine bir kupa kraliçesi çıkmış. Belki duygularını bastıran, e, şu aralar mantığıyla ilgili hareket eden bir karşı taraf olabilir arkadaşlar. Ama duyguları size karşı bakın çok net. Yani çok net duyguları var. Tekrar bir zeytin dalı uzatmak isteyecek. Ama e, bu aralar belki duygularını bastırıyor olabilir. Bu bir su burcunu temsil eder ya da su burcu siz ya da karşı taraf olabilirsiniz. Ama arkadaşlar yazılı bir şey geçecek elinize. Yani belki telefonla arayıp ya da yüz yüze gelmekten ziyade size yazılı bir şey gönderecek olabilir. Yani bir mesaj niteliğinde Bir haber gönderecek olabilir ama duygularını anlatan bir e, yazılı olarak size bir şey gönderecek, bir haber gönderecek arkadaşlar. Bakalım. E, bununla ilgili aslında konuşturma kartlarına da devam edelim. O zaman karşı taraf için size söylesin. Bana sarıl ve kalbin kalbime hoş geldin desin diyor. Ay çok, eğer aranızda şu an bir belirsizlik varsa umarım böyle olur konular. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. Yani demek ki arkadaşlar arada bu sevgi var ya, çünkü hep sevgi sizinle ilgili aslında duyguları olan, size karşı çok net gerçek duyguları olan bir karşı taraf var. Sevgi e, değişime sağlar. Eğer değişmesi gereken, bitirmesi gereken bazı konuları varsa karşı tarafın, bu değişim dönüşüm onun için aslında başlamış ilerlemeye diyebilirim arkadaşlar. Bakalım. Sevgilinle birlikte çarpan kalbin senin dansındır <laughs> diyor kartlar. Demek ki beraber aslında arkadaşlar bu değişim dönüşüm içine gireceksiniz ve bununla ilgili artık böyle mutlu olacağınız bir dönem başlayacak. İnşallah da öyle olsun diyelim. Melek kartlarından bugün bakalım melek kartları bize ne söyleyecek? Ee, ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Yani bakın arkadaşlar, burada mumları yakmış böyle dua eden bir kadın var. Beni dinleyen taraf eğer bayansa bu aralar böyle e, çok dua ediyor olabilirsiniz karşı tarafla ilgili. E, ilahi sisteme artık hani bu kişi sizin nasibinizse artık size geri dönmesini ya da bu belirsizlik e, durumunun aradan kalkması için arkadaşlar böyle ilahiyle yani konuştuğunuz, dua ettiğiniz, meditasyon yaptığınız, belki bilinçaltı çalışmaları yaptığınız bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Bence dualarınızın karşılığı olacak arkadaşlar. Ama hep şöyle derim. Yani duanın da karşılığını bulması için hep gereken bir zaman vardır. Bu gereken zaman eğer doğru zamansa arkadaşlar dualar tabii ki kabul olur. Bence eğer şu an dua eden, böyle karşı tarafla ilgili artık bu belirsizlik süreci bitirmek isteyen kim varsa umarım dualarınız karşılığını bulur arkadaşlar. Şimdi bir de dilek kartlarından seçeceğim. Bana bu soru da sorabilirsiniz ya da dilek de tutabilirsiniz arkadaşlar. Konuyla ilgili, karşı tarafla ilgili. Bakalım. Üç tane yine soru sormanızı isteyeceğim. Bir, başlayalım. İki, üç soru ya da üç dilek olabilir arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz söyleyeceğim. Şimdi birinci, birinci soru evet, yani olumlu. Kalkan, yani birbirinize karşı bazen belki böyle bir savunmaya geçmiş olabilirsiniz. Sağ, ama sağduyulu davranmanız gereken bir dönem var arkadaşlar aranızda. Dileğinizin gerçekleştiğini gösterir kartlar, böyle okuyabilirseniz böyle göstereyim. Yani bu bir evet, olumlu bir kart ama ikinci bir soru ya da ikinci bir dilek varsa Arkadaşlar e, burada biraz ego var. Ego devreye giriyor ve karşı tarafla ilgili belki bir bağlanamama e, durumu hakim e, hali hazırda böyle çok iyi bir insan olabilir ama gelecekle ilgili bazı konularda bağlılık çalıştıramıyor olabilir. Bu bir hayır kartı. E, dileğinizin bu, bu bir hayır kartı. O yüzden dileğiniz olamayacağını gösterir. İkinci soru ya da dilek neyse arkadaşlar. Üç de bir mücadeleli bir zaman dilimi belki geçiriyorsunuz. Çaba gösterdiğiniz, artık bu çabanızın karşılığını alacağınız ama bu çabada çok net olmanız gereken, yani kararlarınızı çok net vermeniz gereken, karşı tarafa da kendi kararlarınızı çok net göstermeniz gereken bir durum içerisinde olabilirsiniz. Bu ve evet kartı ama bu evet ya da bu dileğin olacağını gösterir ama dileğin olması için mücadele ve çaba göstermeniz gerekiyor. Çünkü biraz bir zorlu bir durum hakim bu ilişki için ya da bu dilek için diyebilirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Özlem ile Tarot Instagram adresim. Ee, WhatsApp'tan özel açılımlar için ve eğitim için bilgi almak için lütfen bana yazılı mesaj gönderin. Beni aramayın çünkü randevusuz kimseye telefona görüşme imkanım yok maalesef, çok yoğunluğumdan ötürü. E, telefon numaram da WhatsApp numaram açıklamalar kısmından yazıyor. Bana direkt oradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.